Arkadaşlar bugün Sniper üçte oynuyoruz. Reklam değildir. Birinci görev başlayalım.
Artık gaz hızlı açılmasından dolayı.
Ne? Karısını kurtar.
Bu da bankacı.
Rehin.
Bankacı.
Neyi?
Böyle para.
Aga ben.
Maşallah maşallah. Takır takır takır. Takır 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 takır. Abi
E rehineyi vurmadık ki oğlum.
para sayma Ama o bu daha profesyonel. Bu beş parmağıyla saydı.
Lan masum bir rehineci.
Bak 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 nasıl sayıyor bak. Bak görüyor musun? Beşli beşlisi abi bu, bu çok daha profesyonel ama hata yapma oranı yüksek çok. Burada da boyacılarımız var. Ama bak ayaklıklarla üste çıkıp üstten boyuyorlar ve bunlarla yürümeyi çözmüş adamlar.
Abi dur. Abi ben anlamadım.
Helal olsun be. Ya patır patır da boyuyor.
Karısını kurtar lan, karısını şimdi sik.
Boyacının üstleri boyamak için böyle yaptığını görmemiştim. Bunlar taktik, helal olsun. Bu ne yapıyor? Elini içine matkabı soktu. Oo!
Ben ne sıkıyorum dayı sabahtan.
İşte bu, işte bu, işte bu. Gö- görmek istediğim taktik buydu. Makinelerden yararlanmak.
Aga.
Bunu kendi eliyle çevirip bir anda soysa tabii daha çılgın olurdu. Üh yani.
Al.
Biliyor musunuz böyle e, bu tür ülkelerde böyle bir atım vardır. Yukarıdan bir şey boşaltır. Hep tarlalarda ne yapıyor?
Karısı da yani bir tane dirsek vuracaklar.
Makine hiç durmadan deliler gibi çalışıyor ama çılgınlar
Sonra o dirseği vurdu ölecek. Çıkacak önüne bir tane çekmeye koyacak.
geri.
Kaçan suçluları öldür.
Bu da çılgın bir
Kaçan üç adam.
canım çekti.
Aa.
Neyse
Uf, tam kolu tam. Kolu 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 kolu. Düşün.
Vallahi ben yemek yiyorum.
Belli demiyor.
Aa,
Belli mi kolum belli değil ama.
sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Bilmiyoruz arkadaşlar. Çantayı alanı öldür.
Anlayamadım ya.
Çanta kimde var?
Seni takdir.
Kızlar sizde mi?
Hayatımda hiç böyle bir içinde görmedim.
Sizde değil.
Alkış.
Hangi çanta lan?
Bir daha izlemek istiyorum. Bak bir daha izle bak. Bütün çöpleri yakın makine alıyor. Hepsini alıyor, sonra kendine büzüyor. Böyle çeviriyor. Pat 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 siliyor ama makineyle de şov yapıyor.
Bence şu siyahlı dangalak. Değil mi?
Bir daha takdir ettim seni.
Bu değilse beni
Oo, oo, bu efsane, bu efsane.
beni
Bak gözlemeyi açıyor ve yana fırlatıyor havada.
hiçbir şey yapmayın da.
Yanındaki adam elinle gösteriyor musun?
Oğlum çantayı almaya kim geldi ama?
Helal olsun. Helal olsun. Hangisinin işi daha zor acaba? Atanın mı, yakalayanın mı? Yakalamak da zor çünkü böyle böyle. Sen ne yapıyorsun? Kağıt helva. Ne bu? Kağıt helva mı? Ne bu? Kağıt.
Headshot.
Kağıt poşeti katlıyor yani. Ama bu da Bu da bir Vücudunu bu kadar pis yapmıyor.
Uf, tam boynundan.
Elini otomatiğe bağlıyor. Zekiyseniz daha hızlı yapmaya başlıyor işte.
Eminim kardeşim.
Biliyorum Efe zeki.
Gözyaşını sildin, mendilin ol. Hırsız, hırkızları temizleyelim baba. Bir baba, bir baba, günlük şey var. Alo, alo. Zeytinyağı, Takali, utakali.
Bunları
Tam of.
Bak kadın da şey
Birader sen pazar.
lastik çakıyor. İyi, harbi iyi çakıyor ama takdir et. Güzel lastik yapıyor. Yani kadın erkek diye ayrılmaz böyle şeylerle el alemi yapıyor.
Kelleni istiyorum. Birader paralı askeri öldü.
Benim para saymada bir üst level daha.
Keskin nişancı.
Daha demin parmağıyla sayarak daha hızlı sayıyor.
Diben varım lan keskin nişancı. Nerede oğlum ya?
Parmaklarıyla. Abi böyle böyle bir şey yok. Böyle para sayma yok.
Şurada.
Gerçekten böyle bir para
Şurada değil.
Kutu hazırlayan pizza mı?
Ha, nerede oğlum ya?
Kutu hazırlıyor ama. Bu kutu hazırlayanlar da çok iyi ya. Baksana ne biçim hazırlıyor.
Aha.
Pizza pişti. Pizzayı koydu. Böldü
Gördüm, tamam, bu binada.
Kutusunu katladı. O Domino's pizza reklamı. <laughs> Sana helal olsun. Sen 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 manyak sen kesiyor.
Hadi. Bak sekiz yüz.
Arkadaşlar.
sekiz yüz atayım istiyorsun oyun.
Sen ne yapıyorsun? O pilav.
Aga adam çıkmadı ki am.
Şey bak bunu daha önce görmüştüm. Çok karnım acıktı şu anda. Yanıyorum. Ben niye yemek yemeden böyle video izliyorum bak. Bak nasıl yapıyor?
Nasıl ya?
Pilavı alıyor, dolduruyor.
Aman.
Pilavı alıyor, dolduruyor.
Amına koyayım sekiz yüz at diyorsun.
Pilavı alıyor, dolduruyor ve servis ediyor.
Tövbe tövbe.
Güzel. Evet.
Bak aga şimdi bak.
Oo. İşte işte.
sekiz yüzün çizgisi nerede bak.
Böyle oldu.
Şu değil mi sekiz yüz am?
Bu da
Ama bak şimdi.
dergi kargoluyor galiba. Bir şey kargoluyor. İçine koyuyor poşetlerini ama çok iyi yapıyor. Takdir ettim. Alkış, alkışlamak istiyorum seni. Burada ne var? O burada tabak çanak atıyorlar. Hepsini içinde tutmaya çalışıyor bak. Hepsini diziyor. Ona fırlatıyorlar her şeyi.
Hı.
Bu adam da diziyor.
Amına koyayım tekme atayım illa.
Kafasına, kafasına atıyorlar bak.
Tövbe. Tüfeği yükselteceğiz.
Tepsi, yemek tepsi. Ya insan gibi atın şunu, bir kafalarına fırlatacak şimdi adam. Bu ne yapıyor?
Her şeyi bir dörtleyelim biz o zaman. Yapabiliyorsak ama.
Yere
Yapamıyorsak Allah kurtarsın kardeş.
kutuya koyuyordu bu senin bunu.
Şimdi bizim üç dakika beklememiz lazım.
Hızlı
üç dakika ne yapabiliriz şimdi?
Hak ettiği emeği
Tamam, Minecraft oynarız. Minecraft'a girip geliyorum. Evet, şimdi bir tane sunucuya giriyoruz. İnsanlarla oynayacağız. Giriyorum. Giriş şimdi buradan. Bunu seçiyoruz.
Yemek çantası var. Bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
ihtiyaç duyduğu
Abim bir şeyler izliyor. Daha sesini kız şunun. Ha. Şimdi aşağıda M L G yapabilecek bir yer yok. Baba.
efsane bir sahur sofrası hazırlayacağız.
Abo.
Gerçekten eğlenceli bir video olacak. Videomuza başlamadan
Kötü kelime şimdi. Oh mis.
şu anda görevde olan askerlerimizin çantasına verilen paket. Yani birebir
Allah.
Mehmetçiğin de çantasında bu paket var. Elimizde de bu paketten var. Biz bu paketi üreten Silahlı Kuvvetleri'ne kim üretiyorsa Tada markasına
Ekber Allah. Abi geldiler amına.
bize bu paketten gönderir misiniz dedik. Onlar da sağ olsunlar bizi kırmadılar. Bu paketten bir tane gönderdiler.
Aha su var. Allahu Ekber. Adamsın. <laughs> Düştüm neyse. Başka bir birinci olursam herkes abone oluyor bak.
Gücümüz var, getirdik abi. Sizlerle
Bu tur değil. Önümüzdeki beş tur içinde bu turda dahil birinci olursam herkes abone olacak.
Bu videonun bir benzerini yapmıştık.
Hmm. Bak öleceğiz ki böyle.
Bize gelmişti ama bu şekilde direkt askerin birebir kullandığı besin paketi yoktu bizde. Onları denemiştik. Tatları güzeldi değildi. Onları değerlendirmiştik. Bugün tam detaylı olarak bu paketin içerisinde ne varsa sizlerle beraber inceleyeceğiz. Önce paketi
Aa.
görmüş olduğunuz gibi paketimizin üzerinde hazır yemek paketi rasyon, çeşitli besin ürünleri.
Git git git. Bak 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 geliyor geliyor geliyor. Yani yani.
Çay da var.
Yani yani. <laughs> Yani yani.
Ne var başka mesela? İşte plastik kaşığından tuzuna, ıslak mendilinden kuru mendiline kadar tamamıyla bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir paket. Bir de bunun içerisinde çok ilginç bir malzeme var arkadaşlar.
Ananı bacını kızını götünü aman. Pardon arkadaşlar.
İçerisindeki yemeklerimizi ısıtacağız ve soframızı hazırlayacağız. Paketimizi size şöyle bir göstereyim. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi çeşitli
Arkadaşlar çok özür dilerim daha demin küfür için.
üç kalorilik bir paket.
Birazcık ani bir küfür oldu.
Enerji bin yedi yüz ile iki bin kalori arasında.
Bu videoda küfür olabilir diye haber vermeliydim.
üç kalorilik bir varmış.
Benim suçum.
Yani bunu yediğin zaman, tamamını tükettiğin zaman bir gün boyunca hiç acıkmazsın. Şöyle şekilde açalım. Bıçağımız var.
<laughs>
Açacağız paketimizi ve teker teker.
Birader ben buna şey koyamıyorum.
Şöyle güzel bir şekilde açacağım. Öncelikle şöyle içerisini size bir göstereyim. Baya baya dolu.
Geri gelmiyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok.
Teker teker hepsini size göstereceğim.
Gel lan. Oğlum bu bizi öldürmesin ya. Bak şimdi. Gel.
İçerisinde ilk ürünümüzü çekiyorum.
Küçük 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 küçük.
Aa, üzerinde yazmıyor. Ama sıvı.
Bunu içime atayım. Kahrol düşman.
Şimdi şöyle üzerinde yazar diye düşünüyorum.
Niye?
Bu çıktı, bu çıktı diye. Nasıl yapacağız?
Ee, gördü dalgayı.
Önce ürünleri şöyle teker teker açalım.
Malamine. Oğlum sen zombi piglin değil misin lan? Niye bana saldırıyorsun?
Bunun üzerinde yazıyormuş.
Malsın.
Yemek ısıtıcı paketi. Yani birazdan yemeklerimizi bununla birlikte ısıtacağız. Bunun içerisinde bir masal var. Paketin içerisinde arkasından su ekliyorsunuz.
İtti lan.
Yemekler ısınıyor.
İtti lan. İtti lan.
İnanılmaz bir şekilde
Git.
yemeklerimizi ısıtacağız. Çok önemli.
Si. Hadi bakayım.
Askerimizin üzerine yağmur yağabilir, kar olabilir, ateş olduğunu görmemesi gerekiyor. Görüp binlerce metre uzaktan bölgeye ateş edebilir. O yüzden ateşsiz ısıtma kiti bence bu paketin içerisindeki en önemli parçalardan birisi. Onu çıkartalım şimdi.
Hayır hayır hayır. Hayır. Testo Taylan. Ya senin gibi oradan ben ta. Şimdi bu ikinci maç. Önümüzdeki üç maç. Ya bana olun ya.
Zaman öyle bir operasyona dahil olduğun zaman en azından ondan faydalanıyorsun.
Eee.
O yüzden şu an biraz
Aga ekstra bir <laughs> neyse boşver.
bu paket gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu arada sizinle konuşurken lavaşımızı çıkarttım.
Tamam.
Şöyle lavaşımızı
La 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 va. Çık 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 çık. Oh yeah. En sevdiğim, en sevdiğim.
soğumadan yiyeceğiz. Paketleri şöyle diziyorum.
Messi en seksisi.
Sizlere de şöyle göstereyim.
Anladın?
Etli bezelye.
Burası bizim mahalle. Anladın?
yirmi beş
Aha. M L G Baba Pro.
iki yıl dayanır.
Biz bence şöyle yapalım.
Değil mi? Yani demek ki konserve şeklinde paketleniyor yani bunlar. Bozulan yemekler değil. İçerisinde ne var ona bakacağız biraz.
Ez.
Abiler altı buçuk gram protein var. Etli bezelye.
Al işte.
Bunu da kenara koydum. Bunu çıkartmaya devam ediyorum. Ne var abi burada? Burada da bir etli bulgur pilavı var. Olabildiğince etli yemekler tercih ediyoruz gözlemlediğim kadarıyla. Çünkü birazcık daha enerji olduğu için askerlerin enerji yemekler
<laughs> Ez. Çerez. Ama dur. Adam bana ez çerez yapacak biraz sonra.
şöyle göstereyim.
Gel koçum.
Kuru kayısı.
Gel oğluşum. Kardeşim sen beni niye aşağı attın bakayım?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sallama çay var. Burada bir kaşık var, peçete ve şu şeffaf şey.
Hadi bakayım. Aa! Ee, yine birinci olamadık. üç maç kaldı önümüzde.
Kaynatmak için içine
Ee, bunlardan M L G yapamayız. Makro yok.
eğer öyle bir imkan varsa şunu da kenara bıraktım. Bu ne?
Elini şimdi var ya pompalarım ha.
Çok merak ediyorum. Paketi açtım.
İyi, bunu ne yapacağım ben? Bir elime pompa.
Abi ilk önce çikolatalı gofret çıkarsa ben yerim falan dedi ama dayanamadı. Geç saat olunca uyudu E, birazdan bakalım içerisinden nasıl bir çikolata çıkacak. Hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Hızlı hızlı çekiyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da sıvı bir şey. Bu arada bunlar su olabilir. Çünkü listede şurada içme suyu gördüm. yüz yirmi beş milimlik çarpı dört. dört tane içme suyu koymuş. Şişe koymadıkları için büyük ihtimal bunlar su. Ben su diye tahmin ediyorum. Bir tane daha çıktı. Hemen bakayım başka var mı? Aynen. üç.
Kardeşim bana atlamayın da.
Açıyorum şöyle direkt
Bakın challenge yapıyorum bak. Bana atlama bak. Ha, kalkan geldi.
Karışık çerez.
Şimdi bok atarsınız lan.
İçerisinde karışık çerez çıktı arkadaşlar. seksen gramlık karışık çerez çıktı.
Böyle bekleyeyim de ben hep.
Badem var, fındık var, fıstık var içerisinde. Yani lüks çerez. Leblebi koymamışlar içine şu anda gördüğünüz. Bir parça bir şey kaldı.
Lan! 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 Lan!
Hazır yemek ısıtıcı paketi. Tekrardan hazır yemek ısıtıcı paketi çıktı.
Top. Gel vur.
İki tane yemeğimiz olduğu için etli bezelye, etli bulgur pilavı.
Gel.
Farklı zamanlarda ısıtırız diye iki tane ısıtma kiti koymuşlar.
Gel.
Evet, iki tane de görmüş olduğunuz gibi ısıtıcı paketimiz çıktı. Bunun nasıl çalıştığını çok merak ediyorum.
Aman.
Şimdi size göstereceğim. Paketimizi boşalttık.
Atla gel.
Kenara alıyorum artık. Hazırlamaya başlayalım mı? Ben heyecanlıyım biraz çünkü.
Gel.
Şöyle açıyorum.
Aman.
Bunun içerisinde şöyle bir pet çıktı.
Tamam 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 ben de ben de ben de.
Şu peti görüyorsunuz.
Hop.
Bunun içerisindeki sos suyla etkileşime girdiği zaman ısı açığa çıkartıyor.
Hop. Malsın.
Ve ortaya çıkardığı ısı yüz derecenin üzerinde.
Adam mal.
Yani suyun kaynamasını sağlıyor. Hızlı bir şekilde yapalım mı Yasin abi? Paketimizin içine ısıtıcımızı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi. Ben ilk etli bezelyeyi bunu da bunun içerisine yerleştiriyorum.
Oğlum ben korkuyorum lan. Git lan. Düş aşağı.
Ve bize vermiş oldukları suyla
Aa, mal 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 mal.
yapacağım.
Hi, hi, hu, ha, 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 ha. Hu, a, a, a. Adam öldü.
Harbiden su. Zaten yüz milim su demiştim.
Konuş rapleri gel. Ver.
Burada da yüz yirmi beş milimlik su var.
Fer. Oh yeah bebeğim, seni çok istedim. Poposu sana benzeyen karıları.
Bunun ağzını büzeceğiz.
Oğlum aşağıya gitmeyin lan.
Kaynamasını bekliyoruz.
Ben gelemem.
Şöyle kaynadığını biliyorum.
Aksolot.
Oha, hemen ısındı.
Hadi sen aşağıda durursun.
Zaten zaten olduğu zaman
Aga şu oltayı var ya. Bir yerine pompalarım şimdi.
yemek kaynamaya başladı.
Havuçlu olta veriyor lan, ona olta versene kardeş. İki. Aha. Şunu alırız ha. Atlayacağım mı lan aşağı?
O ne lan? Oha! Görüyor musun? Görünüyor mu kamerada?
Geleceğim dur.
Yani şu anda bildiğiniz arkadaşlar bir düdüklü tencere gibi yemeğimiz pişiyor.
Geleceğim.
Bu arada yanlardan tuttuğum zaman elim yanmıyor ama bayağı ısındı. Şöyle göstereyim.
Buhar çıkıyor zaten, onu görüyorsunuzdur. Şöyle arkasını da göstereyim size. Yemeğimiz içerisinde güzel güzel ısınıyor.
Tamam, gidiyoruz.
Sesi duyuyor musun? Dur yaklaştır.
Hadi. Kum düşer.
Tamam, o hazırlanırken biz ikinci yemeğimizi de yapalım. Çünkü bir yandan da kendime
Lan.
etli pilav. Yani pilavla bezelye yemeği yiyeceğiz bugün sahurda. Bunu da içerisine koyuyorum.
Tun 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 anasına çıkmış adam. Hemen biz de çıkalım. Çıkmazsak ayıp olur. Aman. Tamam, yanına koyalım. Devam ki.
üç, dört, beş,
Senin gibi Rain ben tamam.
sekiz, dokuz, on, on bir,
Oğlum gelme lan.
on üç, on dört,
Dur geliyor geliyor geliyor.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Isınmaya başladı, sen hissetmiyorsun. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz, kırk.
Anasına çıkmışız ki.
Geliyor geliyor geliyor. üç, iki, bir.
Ananı bacım.
Hayatta kaynatamıyoruz bir dakikada. Değil mi yani?
Böyle yarışıyorsa böyle yarışırım.
Ne vardı?
Hayır, hayır. Son iki maç ya. Beleşten maç verdik adamı, çıldırırsın.
Çıkmadı, siz merak ediyorsunuz şimdi.
No. No.
Çocukluğumuzda bunu çok severdim ya.
Hayır.
Yemekten önce.
Ya hayır. Ee. Tamam. Artık adamları zamanında pompalayacağız ha. Gel baba.
Bak neden öyle oldu biliyorsun.
Arkadaşlar çıldırıyorum. Yani değişik tepkiler olabilir. Direkt vaça vaça ana.
Verilmiş kaç gram? yüz gram kuru kayısı var.
Bu adamı düşürürsem herkes abone oluyor. Herkes like atıyor hadi.
Kuru kayısı var.
Bu adamı düşürürsem.
Zaten bu videoda önemli olan Mehmetçiğin cephede ne yediği. Yemeğimiz hazır. Yemeklerimizi çıkartıyorum artık. Oo, bayağı sıcak. Yani birazcık da ince bir poşet.
Düşür. Tamam. Tamam, sakin. Arkadaşlar sakin. Yanlışlıkla düştüm orada. Bak bu adamı düşürürsem tamam mı? Allah çarpsın bak. Daha istemeyeceğim. Daha istemeyeceğim. Daha istemeyeceğim. Daha istemeyeceğim. Söz söz söz. Söz bak, daha bir tane daha istemeyeceğim.
İlk yemeğimiz hazır. Onu hemen şöyle bırakıyorum.
Gıcırdı. Gıcırdı.
Dökeyim, açalım gene. Ve ikinci yemeğimiz olan
Attım. Onu attı, ben de onu attım. Yeah, ben de atladım. Herkes like atıyor ha. Hadi şimdi eğlenmeye devam edelim. Eski okul dedi adı Mihriban. Mihriban. Ne oluyor lan? Aa, bu ne lan? Al. Oha, ne diyor? Emmi kulağımızı. Aa, aminim sen.
Etli bezelye ve etli pilav. Bunu da döküyorum.
Hop. Bom bom bombastike. Kefo baba fantastike. Bu rapçiler ananı bacını kızını vardanını ku... No, Napolitina. Of, en sevdiğim, en sevdiğim. Hem burada olacaksın hem de orada olacak. Ananı. <laughs> Evet yani. Küçük bir ufak bir kazaydı bu.
Kötü diyeceğim. Bezelye
Anne bitti.
Gerçekten bu bulgur pilavı biz evde yapsak ben yerim yani. Öyle.
Oo, bunu adama. Selamun aleyküm. Okay, let's go.
Sana bir şey soracağım. Şimdi bizim askeriyede kışta da yediğimiz yemeklerin ne farkı var bunun?
Şöyle kışta da sıcak yemek çıkıyordu. Aşçı tarafından hazır yapılıyordu. Tabii onun arasında biraz
Bak bak bak. Adam ne biçim attı beni ya. Arkadaş siz olsanız çıldırmaz mısınız? En yakın adam kim? Ona vaça vaça çekelim. Sen gel bakayım bana.
Ama görmüş olduğunuz gibi paketin içerisinde kaşık çıkmış yani. Kaşık varmış yani.
Hayır.
İçinden çıkan kaşıkla da yiyebilirdi.
Gitme lan.
Ne var? Ne kaldı içinde başka?
Ben sana geliyorum, o bana gidiyor.
Çay, sakızlar, peçete var. Kaşıklar alayım. Yani son olarak yemekleri
Oğlum adam gitmiş ya. Düşmüş. Ananı. Ronaldo vardı lan yukarıda.
Biz son olarak Bunu da demleyeceğiz.
Yani keçi ya, anlarsınız ya.
İzlediğiniz için teşekkürler. Merak
Goat ya. Ronaldo yattı.
Kanalıma şuradan abone olmayı unutmayın.
Bak bu Ronaldo, bu videoyu izle bak. Seni hatta aşağıya görürsün. Bak seni hayranların var ya. Çok hainler bak, hainler hain. Messi'ci mi ne onlar? Onları pataklayacağım, bekle. Messi en seksisi.
Bu videoda beş arkadaşla beraber oyunu bitirmeye çalışıyoruz ama aramızda bir impostor var. Bu impostor aramızda rastgele şekilde seçiliyor ve bizim oyunu bitirmemize engel olmaya çalışıyor.
Puh he he he.
İçerisinde Ezra biz başka iki
Messi, e Pepsi, Epsi, Pisi, su.
normalde bu da onu oyunda aşırı güçlü yapıyor. Bu gerçekten şu ana kadar yaptığımız en garip manhuntlardan biri oldu.
Riv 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 riv. Ne oluyor dayı ya?
Uzak olacak emin olun. üç, iki,
Ee, abi ben anlamadım.
okey. Şu anda herkes rolünü aldı, tamam mı? Okey, bir şey soracağım, bir şey, bir şey.
Oo, Baba Pro.
Bir şey.
Popyeti.
Ben masumum, ben masumum. Tamam, beyaz ekran.
Şip şip şip.
Odun kazsanıza, siz niye birbirinize
Söyle be.
Allahu Ekber.
Şu an ben hain değilim.
<laughs> Evet.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir saat içerisinde oyunu bitirmemiz lazım yani.
Konumuz
Bir anda
ee, çok toksik oynayacağız bak mesela. Kendimiz de öleceğiz ama adam da öldüreceğiz mesela. Ben atlayacağım ama yanımda bir tane daha adam götüreceğim.
görüşürüz.
Oha ben geliyorum. Neredesin?
Gel Ryan.
Merhaba mister Easter.
Ne mister ya?
Bak şimdi.
Hain misin yoksa beni hapise düşürmek
Böyle.
Evet,
Of, en sevdiğim en sevdiğim bak.
Ne söylüyor ki?
En sevdiğim.
Hayır.
Bir şey diyeyim mi? Ben senin hain olduğuna inanmıyorum, biliyor musun?
Abi ben çok pis bir adamım zaten. Tek başıma hain olsam başaramam büyük ihtimalle videoya başlamam.
Allah'ım. Şaka yapıyorsun.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yüzde yüz yaşında olduğunu düşünüyorum ben. Bak içime doğdu. Daha oyun ba- başlamadan içime doğdu.
Göte bak ya.
Abi ben senden şüpheleniyorum ama sen beni büyük ihtimalle fena yerde erkenden öldürmezsin.
Popo seni.
Rivayı sona bırakırım kapısında herkes diyor.
Git lan.
Adam direkt kim biliyor ya. Yok ama ben hain değilim. Gerçekten değilim.
Lan sen kimsin lan? Hain sen bana söyle, bu on x parayı bölüşelim. Bir buçuk bir buçuk.
Hop. Ronaldo.
Hayır, beni öldürme. Beni öldürme, avazım çıktığınca bağırırım burada.
Ya sen hain bu ne?
Bu ne lan?
Abi bir şey diyeyim mi? Oğlum biliyor musun?
Niye Ronaldo'yu attılar?
Oyun başladı bir anda böyle kalbim gibi gibi atmaya başladı. Şu an hain düşünemiyorum ya.
Abi çok gerildim ben de, biliyor musun?
Evet evet hain olmama rağmen hain olsaydım büyük ihtimal satardım oyunu ya. Şu an hainin bin I Q falan yapması lazım abi. Neredesin neredesin gel be.
Salyalarını alıyorum ben burayı.
Okey okey köye de gidelim direkt. Bayağı bir ihtiyacımız var.
Hı.
Gemi kazmayız ya var ya. Gel bırak bırak daha fazla boş ver. Şu an bakalım herkes köyde mi? Büyük ihtimal. Abi var ya milleti bulmamız lazım ya. O, düşünsene şu an sadece ikimiz kalmışız. Impostor artık öldürdük.
O ne lan?
<laughs>
Biz ikimiz aslında köy çok safe'iz ya. Ben senden eminim olmaya başladım.
Göremedim de yanımdan kuş geçti.
Lan burada. Ah Göktuğ neredesin?
Abi ne yapıyorsun?
Ee, gelin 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 beni alın.
Oğlum bana mı atlıyor onlar? Yoksa ben mi onları atlayayım ha?
Abi bir şey diyeyim mi?
Reçeteyle Freddy ile ama ya.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben, ben de Rıvay'dan şüphelenmiyor gibi.
Bir dakika, bu kim? Benim yanımdaki
Ha, bu benim bu benim bu benim bu benim. Gel Rıvay'ın yanına gel abi.
Hayır neden? Ben neden sizin yanınızda geliyorum?
Abi beraber oyunu Bitirmek istiyoruz ya, amacımız var, anladın mı?
Ben Yusuf Bey'i sevdiriyorum ya. Yusuf Nedir'le birlikte
Hayır ya. Ya benim işim hainlikti. Oğlum bana bir olta versin var ya bu oyun. Of. Ne hainlik yaparım var ya.
Ya bu polis
A- arkadaş. Sen öldün. Arkadaş.
Yani o yüzden.
Arkadaşım.
Yani. Abi şu an ve şu anda oyunun beşinci dakikası bitirebilecek.
Arkadaşım. Arkadaşım. Sen bundan sonra bir ölüsün. Hi hi. Puh he he he.
Olay ne?
Şu anda abi portal yapıyor bunlar. Şu anda hiçbir şeyimiz yok.
Yapalım. Abi şu anda
İşini kolaylaştırıyor. Şu an gitmeyelim.
Şu anda portal hazır olsun burada kalsın, tamam mı? E, bir şey soracağım Göktuğ, fazla demir var mı bir tane?
Ee, var da hiç yetmiyor.
Versene.
Ne için? Ne?
Kalkan kalkan.
Tamam kalkan sağ. Abi sana güvendim ve veriyorum.
Abi herkese güvenmen lazım şu anda ya. Hani beraber takım işi yapmamız lazım beyler. Polis neredesin sen?
Suyun altındayım da suyun altında daha az duyuyorum galiba lan.
Öyle mi? Ha öyle mi? Sen imposter mısın?
Hayır değilim de sen bana niye baltayla geliyorsun onu anlamadım.
Baltaya gelmiyor lan, elinde ekmek var. Aga bir şey diyeceğim.
Bu.
Herkes sana şüpheleniyor. Neden?
Abi ben suyun altına gittim, demir topladım on tane yapayım diye yani bunları yapacağım bak.
Gel lan.
Tamam bunlar her türlü bir kovma Buna bir tane demir lazım.
Piglin baba. Ee, abi ben anlam. Oo arkalamış.
Tamam bir tanesini sen de alabilirsin. Ben
Artık hainlik modu başlasın.
Halletsen Göktuğ.
Abi bir şey diyeceğim sadece
Messi en seksisi.
Birbirine tek yapmamız lazım sanki. Hani
Ee, bana topu bana. Oo bak şimdi en sevdiğim en sevdiğim.
gitmezsek ne yapacağız şu anda? Hayır
Ya yakınında adam yok. Ama şu adama dalacağım. Gel koçum. Yarım blok ver bana. Oyun. Bu da olur en taşı. Tuğla da olur bak. Şunu götüne sokar. Pardon. Popişine sokacağım. Direkt sokacağım da kötü bir şey de.
Bak.
Ee, sana soksam oyun.
Kişi Nether'a gidelim. Üç kişi de madene gitsin, tamam mı? Eğer
Sana soksam adam.
eğer bir grupta hain varsa
Ender incisi gelmişti ya.
şu an süre daralıyor beyler. O yüzden de şu an burada boş durarak zamanımızı boş harcıyoruz, anladınız mı?
Bu arada doğru.
Oğlum o ne dinozor.
Dostum Tonix sensin. Ben Göktuğ abi. Hadi gelin abi.
Hmm.
Abi imposter'ı bana geliyor ya.
Gelin lan buraya.
Ben işte bir şey diyeyim bak. Abi burada sadece Göktuğ'dan şüpheleniyorum bizim grubun arasında.
Abi Yusuf bana her türlü güvenebilirsin.
Abi bir şey diyeyim bak. Ben size şu an üçünüze güvendiğim için bu arada Nether'ı şey yaptım. Hani geri döndüğümüzde oyunu bitirebiliriz, anladınız mı? Al elinde çakmak çak.
Abi, Abi şu an oyun kazanmak olduğu için ben hiçbirinize güvenmiyorum.
Okey abi. Bekle bekle önce Bir önce uyuyalım, sabah olsun onlar için.
Yusuf çok derin düşünüyor bak.
Benim için kazanmak önemli değil.
Onlar için dedi. Bilmiyorum.
Evet.
Aynen abi, adam birden iyilik
<laughs> Hmm.
Abi bana güvenebilirsiniz. Gerçekten söylüyorum.
Okey, hadi gidelim.
Bu el birinci olamazsam video biter.
Yeşil orman var. Gelin gelin buradan gidelim.
Okey.
Aha, gidelim gidelim.
Abi
Dağılmayalım zaten.
Aa.
Ya abi bir şey diyeyim mi? Abi ben size güveniyorum ya abi.
Ee, evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Ben de size güveniyorum da oyunu bana
İnşallah videodan keyif almışsınızdır. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya biz çok zaman kaybediyoruz, anladın mı?
Çok teşekkürler. Görüşürüz.